Selam arkadaşlar. Selam. Tamam, veriyorum. Bugün ne oynuyoruz? Oyun hamuru. Saç yapacağız değil mi?
Evet. Saç yapacağız.
Ama sen neden masaya çıktın Zümra? İn bakalım, otur, ben sana vereceğim. Önüne vereceğim. Tamam, veriyorum. Al bakalım. Şimdi sana hangisini verelim? Al bakalım. Dur bakalım. Açabildin mi Zeynep?
Açamadım.
Sen açabildin mi?
Ama.
Açalım. Bunu açtım maviyi. Mavi senin olsun. Gel bakalım.
Oo,
Tamam, çıkma, veriyorum ben sana.
Anne al.
Ne o? Hav mı? Köpek mi? Evet. Zeynep, beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bunu bunun içine koyacaksın. Koy içine böyle. Koy hadi iyice içine koy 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 koy. Şimdi Zümra'nınkini vereceğim. Sen koy içine.
Anne.
Açıyorum Zümra, açıyorum. Aa, açtım açtım.
Anne.
Açtım.
Anne,
Koydun mu? Koydun mu? Ucu nerede? Yere düşmüş. Al bakalım. Bastır bakalım. Açtın mı? Aç, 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 aç. Yaptın mı bakalım?
Yapacağım.
Hadi yap, bastır, bastır, bastır. Öyle yapma bak. Dur bir yere koy. Şöyle bastır. Bastır iyice bastır. Ellerini çek ama oradan. Dur ben bastırayım tam.
Anne bak gidiyor.
Evet.
Oo. Yine mi yapacaksın ama?
Saçları çıkıyor bak. Bakın arkadaşlar, saçları çıkıyor. Hadi iyice bastır böyle sen. Yapabiliyor musun Zümra?
Anne.
Bakalım sana da böyle yapalım. Sana yarım bölelim biraz. Az bölelim oyun hamurunu.
Al bakalım. Ucuna tak tak. Tak hadi bunu. Tak. Tak. Bak böyle yapıyorsun bak. Bakın çekil bak. Elini çek oradan. Bak saçları çıkacak.
Ben adam ben şunu yap.
Ver bana.
Ver bana.
Yapalım iyice böyle.
Evet.
Ben mi yapayım? Bunu da mı koyacaksın? Al koy. Zeynep'ciğim.
Ne?
Yapıyorum bak şimdi. Sanki ters mi bu?
Evet. Sanki.
Ah, Zümra al. Zümra al. Al. Bak öyle değil. Ters takmışız herhalde anneciğim.
Evet, ters takmış.
Susar mısın artık? Tamam. Ağlamana gerek yok. Al. Al. Bunu da tak. Tak.
Saçları.
Dur Zeynep'ciğim.
Anne bak saçları çıktı.
Evet anneciğim. Ver bana. Bak şimdi tam takmadık herhalde.
Anne ben sarı istemiştim.
Hangisini?
Sarı.
Sarı şimdi değil. Önce bir mavi yapalım. Yapamadık ki.
Anne anne. Mama. Anne. Mama.
Hangisini istiyorsun?
Anne.
Ham mı bu? Bakalım ham mıymış?
Bu.
Bunu mu istiyorsun? Ama bunu yapmadın ki daha. Bak bunu buna takacaksın.
Anne bu.
Onu mu istiyorsun maviyi? Zeynep biz de Zümra'nın kırmızısını yapalım. Hadi gel ona bastır sen birazcık. Hadi bastır. Bastır bakalım. Ver bana, bana ver.
Ters takmışsın.
Saçları çıksın hadi. Arkadaş ama elini yukarıdan bastırma. Böyle bastıralım. Dur bekle bekle. Bak saçları büyüyor.
Ay.
Uzuyor saçları. Bakın arkadaşlar.
Uzuyor.
Bakın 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 saçları uzadı uzadı. Aa, gördün mü Zeynep? Uzuyor. Saçları uzuyor. Vay canına, saçlarına bakın. Biraz daha bastıralım. Dur bakalım.
Anne biraz sıladım.
Dur bakalım.
Biraz.
Evet arkadaşlar saçları çok uzadı.
Anne ben de.
Bakın. Keselim mi bunları Zeynep'ciğim?
Keselim.
Bakalım makas da vardı burada.
Anne makas da alalım.
Al bakalım. Hadi kes bakalım saçlarını.
İki elin, tek eline tutar mısın makası, böyle tutuyoruz ya.
Bizim bu da
Heh. Sen yapamadın mı?
Ama
Ama niye saçlarını yoldun?
ben bu.
Hadi kes bakalım.
O yapamadı.
Ver ben yapayım.
Yapar.
Düz tut, koy oraya.
Koy.
Arkadaşlar bakın saçlarını keseceğim. Kızgın suratın saçlarını keseceğim bakın. Huu, ön tarafını kestim Zeynep.
Anne, anne,
Taramak ister misin? Hadi tara bakalım.
anne.
Efendim. Sarayım mı istiyorsun? Ama mavi açık zaten önünde. Bu açılmıyor. Bak bu da nerede o? Bak bu da. Bak bu da ayıcık, gördün mü? Maviyi açtık ya anneciğim. Bak bu da pisim ya. Gördün mü? Evet.
Bu.
Gördün mü? Ablan kesti saçlarını. Kesti mi Zeynep?
Evet.
Taradın mı peki?
Taradım.
Bunlar neymiş ya? Şunlar.
Bu.
Kafasına mı takılıyor sanki bunlar?
Evet.
Peki bu neymiş? Kurutma makinesi. Aa, bu da tıraş. Tıraş makinesi de varmış. Bakın.
Bir şey Anne içinde var.
Tıraş makinesi de varmış Zeynep.
Bir şey de var.
Yumoş, senin saçlarını da çıkartalım mı? Mavinin saçları çıksın mı? Hadi yapalım gel.
Hı?
Bak şimdi bakın arkadaşlar. Mavinin saçı çıkacak şimdi. Bakın çıkıyor. Uzuyor saçları. Bak Zümrüt nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Saklanma benden. Bak ben Mavi'nin saçlarını çıkarıyorum. Ve bu çok mutlu. Biraz önce Zeynep.
Anne bakayım.
Bak. Mutluymuş.
Anne, anne.
Annem.
Nerede?
Sen yine masanın altına mı girdin? Ağzından tamam mı?
Anne,
<gasps> Düştü. Zümrüt senin bebeğin düştü. Hadi saçları çıksın onun, gel. Neye kızdı? Koptu mu? Ne mi koptu? Tamam gel geri takarız.
Anne bak.
Sen gel sandalyene otur. Sandalyene otur yapalım.
Şimdi anne. Nerede bu?
Bu ne?
Tamam, niye kızıyorsun o kadar? Sen ne yapıyorsun?
Böyle içine koyuyorum. Çok güzel oluyor.
Tekrar mı yapacaksın saçlarını?
Evet, tekrar yapacağım.
Maviyle dur karışmasın.
Ben bu tekrar.
Tekrar yap bakalım.
Anne.
Anne.
Bu ne dedim ben bu?
Bir tane de kız varmış. Bakın aslında bunu da yapabilirdik Zeynep.
Hadi gel. Ben bu dedim.
Şunu Ne oldu Zümoş?
Ben buradayım.
Yapalım mı? Seninki düştü yere. Ama hayır, ağzına sürme onu. Sürme öyle. Bana bak. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar, mavinin saçlarını çıkaracağım şimdi. Ama çok güç gerekiyor bu. Çocuk sizin yapabileceğiniz şey değil. Ya da ben tek elimle diye mi yapamıyorum anlamadım.
Ne yapacağım? Aa, buradan gerek yapıyor. Bıçak göz verir misin? Bana.
Makas mı?
Evet, makas bu.
Zümra bak.
Anne keseyim mi?
Seninkiler de uzadı.
Keseyim mi?
Zümra kesecek onu şimdi. Zümra tıraş makinesi tıraş et hadi. Tıraş et onun saçlarını.
Anne benimkini de kocaman yapsın.
Vız yap. Tamam, seninkileri de yapalım. Önce Zümra yapsın. Makasla kesmek ister misin? Ya da tara Zümra. Tarayabilirsin ha. Tara saçlarını. Aa, tut burada. Tara hadi. Tarıyor musun?
Anne ya keseyim ya.
<laughs> Zümra'ya bak, saçlarını tarıyor.
Keseyim mi?
Neyi keseceksin?
Bunu.
Hayır, o Zümra'nın. O Zümra'nın saçlarını tarasın, biz seninle bir daha yapalım.
Kocaman yapsana bana.
Bunu mu yapalım?
Evet anne, bunun içi böyle.
Ay tekrar koyar mısın? Çok özür dilerim. Döktüm birazcık. Görmedim.
Cici.
Cici mi?
Anne.
Tamam, saçlarını tara.
Mama bu.
Tamam, tara.
Anne içini kocaman yapacaksın. Ben de bunu keseceğim, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Cici. Cici. Anne bu. Abu. Mama. Abu. Bu. Anne şunu abu diyor. Ne diyor?
Ne yaptın? Taradın mı?
Ne?
Zümra.
Hı?
Taradın mı saçlarını?
Al saç kurutma makinesi kurut.
Sonra bana verecek anne.
Yok.
Tamam, keseceğim ben de.
Ne keseceksin?
Bunu, onu tamam mı? Saçlarını böyle keseceğim.
Tamam.
Tamam.
Doldurdun mu? Doldursana.
Dolduruyorum.
Hadi koy.
Hepsini koyacağım.
Hadi bütün kırmızıları koy içine.
Orada da kırmızılar var.
Hı hı.
Ay yanımda da var.
Evet.
Anne.
Anneciğim. O ne?
Anne.
Sen neden oraya gittin gene?
Zümra seninkini ver. Ben keseceğim.
Hayır kesme. Şimdi ağlar Zümra Zeynep.
Onu elim, onu elim, onu elim kesildi.
Ah, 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 ah. Ne yapıyorsun? Acır acır.
Elim.
Acıdı mı? Acımadı, kandırdın beni.
Ben de.
Hadi gel bunun saçlarını bir daha çıkaralım.
Saçlarını keseceğim.
Bunun saçlarını çıkaracağım bak şimdi. Kızgın surat. Ama ellerini çek, bastırıyorsun oradan. Bakın arkadaşlar, uzuyor saçları şimdi.
Bana bu ne dedi? Keseceğim. Çek orada. Şimdi keseceğim seni.
Yapma Zümra. Hı, uzadı.
Aa,
Gördün mü? Hadi kes.
keseceğim şimdi. Sen gelirsin. Ben.
Sen de mi keseceksin? Tamam ablan kessin, sen de kes. Sen gel sandalyene otur. Sen de burada kes. Tamam sen de orada kes diyorum. Kesiyor musun Zeynep?
Evet.
Kes bakalım.
Ay. Bak bir.
Sen de mi keseceksin? Tamam. Zümra kes, Zeynep kessin, sen de kes. Tamam mı? Elinle yapma ama. Öyle yapma Zümra. Zümra kızacağım ama sana. Mızıkçı Zümra. Kesebildin mi?
Keseceğim.
Kes bakalım.
Anne Sinemgil'e gidelim mi?
Evet kestik. Evet arkadaşlar çok eğlendik. Eğlendin mi Zeynep?
Evet.
Sevdin mi oyuncağını? Tamam. Arkadaşlarına görüşürüz diyebilir misin?
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.